Aa, bu oyun ne ya? Yeni çıkmış herhalde. İsmi de Pou. Hmm. Neyse bu oyunu indirsem mi acaba ya? Ama telefonumda yer var mı? Neyse şu Pou oyunu çok merak ettim ya. İndirip bir telefonuma bir oynayayım bence. Şöyle oyna butonuna basayım. Evet, oyunumuz açıldı. Vay be, ne kadar tatlı bir karaktermiş bu Pou ya. Aa, buna yemek falan yedireceğim herhalde. Neyse şununla bir güzel oynayayım ya. Ama gece üçte oynuyorum. İnşallah başıma bir sıkıntı gelmez. Neyse gece üçte oynasam da bir şey olmaz herhalde ya. Neyse şu Pou oyununu biraz oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Pou oyununa girdik ve gece üçte bu Pou oyununu oynayacağız. Pou oyunu gerçekten çok gündem olmuş ve bakalım gerçekten Pou oyunu gece üçte oynadığımız zaman başımıza neler gelecek. Şu an gördüğünüz gibi Pou oyununa girdim arkadaşlar ve burada Pou'ya gördüğünüz gibi laboratuvarda gizemli iksirleri içebilirim. Banyoda, banyoda onu yıkayabilirim. Bir de mutfak var arkadaşlar. Şimdi şöyle buzdolabına girdim ve buzdolabına biraz şöyle gördüğünüz gibi yiyecekler alacağım arkadaşlar. Bakın ona şöyle yiyecekler yediriyorum. Şunu da ye bakalım. Evet ona aa, yemiyor arkadaşlar bakın. Bakın yemeğe zorluyorum. Aa yedi yedi yedi. Şöyle yemeğe zorlayacağım arkadaşlar. Onu durmadan yedireceğim. Şöyle bakın. Şöyle bir tane daha yedirdim. Şöyle bir... Aa bak. Bak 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 nasıl sesler çıkartıyor. Bak bak çıkardığı sese bakın. Aa nya diye böyle ses çıkartıyor bakın. Bakın arkadaşlar. Evet istemiyorum diyor. Arkadaşlar daha fazla zorlamayacağız Pou'yu. Burada başka patates kızartması var. Bir tane de evet. Oo, patates kızartması verdiğimiz için level ikiye geçtik arkadaşlar. Şimdi burada dükkan var bölüm. Dükkan bölümünde top alabiliriz Pou'ya. Evet, Pou, Pou ile top oynayalım hadi. Arkadaşlar hangi takıma oynayalım? Real Madrid topunu oynayalım. Aa arkadaşlar. E, neyse. Evet bunlar için bizim seviyemiz gördüğünüz gibi yetmiyor arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz gibi Pou'yla bakın top oynayabiliyorum arkadaşlar. Şöyle to topa biraz şöyle vuracağım. Bak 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 to Pou nasıl mutlu oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Burada başka hangi oyunlar var? Oo, Sky Jump diye bir oyun varmış. Hadi bunu oynayalım arkadaşlar. Aa, burada gördüğünüz gibi bir dakika nasıl oynayacağım bunu? Aa, yana doğru mu iteceğim şöyle bir dakika. Sanırım şöyle arkadaşlar, çok zor bir oyun bu. Aa düştüm ya bir dakika. Ha şöyle durmadan zıplayacağım. Olmadı olmadı arkadaşlar, yapamıyorum ya. Nasıl oynanacak bu oyun? Bak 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 çok zor bu oyun. Ben bu oyunu oynayamam arkadaşlar. Skyhop diye bir oyun varmış. Bir de bu oyunu oynayalım. Ha bu oyunda ek, böyle ekranımız dönüyor. Neyse çıkalım arkadaşlar. Evet ben bu oyundan oynamak istemiyorum. Tamam çıkalım şöyle. Başka hangi, hangi oyun var arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Waiter Hop diye bir oyun var. Ha neyse bu oyundan da çıkalım. Bu oyun da çok küçük arkadaşlar. Neyse. Şimdi Pou'ya biraz burada büyük iksirler var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü şurada iksirler var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu iksirlerden şöyle biraz satın alacağız gördüğünüz gibi. Bakın gizemli iksirler var arkadaşlar. Bu iksirleri teker teker Pou'ya içireceğiz. Şöyle ilk başta yeşil iksir içiriyorum. İç bakalım Pou. Oo arkadaşlar ilk defa dinle. Tamam. Bir de şunu içirelim. Aa bunu istemiyor arkadaşlar. Bu evet bu büyük iksir istemiyor bakın.
Evet, şöyle yağ yakıcı bir iksir var. Bunu içtim arkadaşlar, içirdim. Pou'ya bakalım bir şey olacak mı? Şu an olmadı gördüğünüz gibi. Bir de şu iksiri içirelim. Evet, bu iksiri içmek istemiyormuş arkadaşlar. Neyse, ben ona küçük iksirden satın aldım. Hadi bakalım küçük iksiri iç. Hadi iç bakalım şunu. İçmi, içmiyor arkadaşlar ya. Zorlayacağım biraz. Biraz şöyle e, enerji iksirini içiri, içirelim bir de. Evet, enerji iksiri. Bunu da iç, içmiyor arkadaşlar. Neyse, laboratuvardan çıkıyorum. Şimdi banyoya geldim ve onu biraz yıkayacağım arkadaşlar şöyle. Evet, onu şöyle yıkıyorum biraz. Hop, üstüne de şöyle biraz su tutuyorum. Ve Pou'yu yıkadık gördüğünüz gibi. Burada mutfakta ona acıkmış mı acaba? Karnı acıkmamış arkadaşlar. Neyse, tamam, şu an onunla biraz oyun oynamamız gerekiyor. Hangi oyunu oynayalım? Aa arkadaşlar, Hill Drive diye bir oyun var gördüğünüz gibi. Bunu oynayabiliriz. Bunu mu oynasak? Neyse, tamam, bunu oynamayacağım. Çıktım arkadaşlar. Ee, burada başka hangi oyunlar var? Şöyle bakıyorum, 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 bakıyorum. Ee, arkadaşlar o zaman Sky Sky Jump mı oynasak? Ne yapalım? Evet, yok. Water Hop diye bir oyun var. Tamam, bunu oynayalım hadi. Evet arkadaşlar, Water Hop oyununu oynuyoruz. Evet. Burada böyle gördüğünüz gibi zıplıyoruz arkadaşlar ve altınları alacağız. Şöyle. Oo, oo, suya düştük. Hayır, suya düşmememiz lazım. Evet. Suya düşmeden oynamamız lazım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu anda. Sakın düşmememiz gerekiyor. Hayır. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten hayır. Suyun içine düştük. Tamam. Buradan çıkıyorum. Şimdi farklı bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Burada başka önünüze gelen bir sürü pou oyunu var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Hill Drive oyununu oynayabiliriz. Evet, şimdi Hill Drive oyununu oynayacağız arkadaşlar. Pou ile araba sürüyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi araba sürüp bütün engelleri aşacağız. Bakın bütün altınları alacağız. Şu an yalnız çok hızlı gidiyoruz. Oo, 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 bir dakika. Hayır. Arabamız taklaştı. Oo, arabamız taklaştı arkadaşlar. Gördünüz mü? Ona rağmen düzeldik şu anda. Arabamız takla... Lan! Lan! Lan arabamız... Hayır! Araba... Lan! Hayır! Öldüler. Arkadaşlar takla açtık ve öldük. Tekrardan oynuyorum. Evet, çok kötü bir puan kazandık. Siz bu arada pou oyunu oyunu pou oyun pou oyununu oynadınız mı arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın. Çünkü ben şu anda bayağı bir eğlenceli bir şekilde oynuyorum. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Nasıl taklaştım? Oo arkadaşlar, aranızda bunu yapabilen var mı? Gördünüz mü? Havada beş tane takla açtım ve tekrardan hayattayız şu anda. Ölmedik. Evet, hadi bakalım. Arabamızı şöyle sürüyoruz. Ve ve işte bu kadar. Arkadaşlar şu an gayet iyi gidiyoruz. Bir dakika. Şu an çok iyi gidiyoruz. Biraz yavaşlamamız lazım. Evet. Bak bak bak, havada uçuyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, hadi bakalım. Hadi şu an rekor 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 kırıyoruz. Of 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 of. Hayır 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 hayır, öldük. Evet arkadaşlar. Şimdi Pou'ya geldik arkadaşlar. Pou'nun burada fotoğrafını çekebiliriz. Laboratuvarda ona biraz iksir içirmek istiyorum arkadaşlar ben. Burada dükkana geldim. Burada iksirler dükkanına geldim arkadaşlar. Burada biraz iksir almamız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, yetişkin iksiri. Aa, burada açlık iksiri. Maksimum enerji iksiri. Evet. Şunların hepsini aldım arkadaşlar. Evet. Bak bunu içmiyor. Arkadaşlar bu iksiri içmiyor ama bunu da içmedi.
Bunu da içmiyor. Niye içmiyorsun? İçsene. Arkadaşlar neyse şuradan o, onunla biraz ne yapalım? Evet, yatak odası. Işığı kapattığımız zaman aa, Pou uyuyor. Arkadaşlar şu anda uyuması gerekiyor. Bir dakika, niye uyumuyor ama? Aa, onun burada kıyafetini değiştirebiliriz Pou'nun. Pou'nun burada kıyafetini değiştiriyoruz arkadaşlar. Burada dükkan var. Burada yiyecekler var. Ona biraz ne yedirelim biliyor musunuz arkadaşlar? Hazır yemek yedirelim. Evet, biraz şöyle gördüğünüz gibi ona yemek aldım. Şöyle biraz yemekler alıyorum. Evet. Iı, arkadaşlar brokoli alayım mı ona biraz? Iı, brokoli. Iı, brokoli hiç sevmem arkadaşlar ben. Ona bir sushi alalım mı arkadaşlar? Sushi. Evet, ona biraz da sushi aldım şöyle gördüğünüz gibi. Başka ne var burada arkadaşlar? Oo, burada evet inanılmaz şeyler var arkadaşlar. Evet, ona biraz yemek yedirelim. Evet, yemek yedi. Biraz yumurta yedirelim arkadaşlar. Biraz patates kızartması. Aa bak, yemek istemiyor. Ya diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane şundan yedirelim. Evet arkadaşlar, şimdi gizemli bir lahana yedireceğim ona. Evet, lahanayı yemedi. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar ona biraz, evet biraz şöyle biraz ne yapalım biliyor musunuz? Oyun oynamamız. Evet şimdi arkadaşlar onunla biraz şöyle top oynamamız gerekiyor. Evet, Pou ile biraz top oynayacağız şöyle. Bakın Pou topu izliyor arkadaşlar. Top nereye giderse onu izliyor bir anda. Şöyle inanılmaz. Of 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 of. Of arkadaşlar görüyor musunuz? Evet, böyle yan odaya geçebiliyorum. Şimdi iksirini içireceğim. İç şu iksiri. Niye iksiri içmiyorsun? Arkadaşlar şu iksiri içiyorum. üç, iki, bir. Oh arkadaşlar Pou'ya bir şey oldu. Pou sana ne oldu? Oh arkadaşlar. Ne diyor bu? Pou canavara dönüştü. Pou sana ne oldu böyle? Canavara dönüştü bu. Aman Allah'ım, bu ne böyle? Aa, arkadaşlar bu canavara dönüştü. Ne oldu Pou sana böyle? Pou exe oldu. Ha. Şimdi arkadaşlar beni arıyor şu anda. Kapat telefonu, kapat. Pou beni aradı, gördünüz mü? Siz bir evin içine bakalım mı?
Aa evet evet Onur, çabuk evin içine bakmalıyız.
Evet evet siz hadi gel evin içine bakalım.
Hemen.
Evet arkadaşlar, Pou oyununu gece üçte gördüğünüz gibi oynadık. Şimdi içeriden birkaç tane ses duydum ve dış sesle beraber ne yaptık? Kalktık arkadaşlar. Şimdi evin içine bakacağım. Pou gerçekten denildiği gibi, bana oyunda dediği gibi benim evimin içine gelmiş mi? İlk öncelikle şuradan arkadaşlar hemen alıyorum telefonumu ve buradan gördüğünüz gibi ışığımı açtım. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Bakalım Pou gerçekten içeride mi? Kameraman şuraya gel, dış ses şuraya gel, şuraya. Ben şöyle bir bakacağım. Şurada dur, şurada dur. Bakalım gerçekten Pou şurada mı? Şöyle bir bakalım. Ah, burada kimseyi görmüyorum. Pou yalan atmış dış ses bize, değil mi?
Evet.
Şey, evet Onur dış ses, evet Onur, Pou yalan atmış bize ya. O yalancı zaten vesaire falan, uzat böyle. Ah, Pou, dış ses görmüyorum Pou ya. Sanırım bu bize yalan atmış değil mi?
Ya evet ya, zaten Pou yalandan başka ne söyleyebilirdi ki?
Evet evet yalan atmış ya. Hiçbir yerde yok. Oo, lan lan dış ses, dış ses burada şu anda. Pou burada.
Pou sen benim evime nasıl geldin ya? Sen canlanmışsın ve benim evime gelmişsin. Aman Allah'ım. Dış ses burada gerçekten, ne yapacağız?
Onur bana şaka yaptığını söyle, yoksa ciddi misin?
Hayır şaka yapmıyorum dış ses. Bak şimdi göstereceğim sana. Ver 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 ver.
Ay.
Ha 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 ha. Onur, demek gece üçte benim oyunumu oynarsın. Bak işte senin evine geldim, görüyor musun? Ben lanetli Pou'yum. Ha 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 ha. Bir daha benim oyunumu eğer gece üçte oynarsan şimdi elimdeki bıçakla seni kesmeye gelirim. Bak işte senin evine geldim, görüyor musun? Hatta istersen büyüyebilirim. Bak şu an büyüdüm. Kocaman bir şey oldum, görüyor musun? İşte ben lanetli Pou'yum. Ha, şimdi senin işini bitireceğim. Demek bir daha benim oyunumu gece üçte oynarsan bak senin böyle evine gelirim, gördün mü? Bak ben dediğim her şeyi yaparım. Evine geldim işte.
Allah'ım dış ses bak neler diyor bize, evimize gelmiş görüyor musun? Ben biliyordum Pou'nun evine geleceğimizi ya. Dış ses sen bir de gelmeyecek diyordun, gördün mü? Gelmiş işte.
Ama nasıl gelebilirdi ki, ayakları yok ki onun.
Ama uçarak gelmiş dış ses bak. Hemen kapıyı kapatalım dış ses.
Kapat kapat kapat.
Dış ses bu oyunu da siliyorum ya. Bir daha bu oyunu oynamayacağım, tamam mı? Bir daha bu oyunu oynamak yok, tamam mı dış ses? Bir daha bana gece üçte bu oyunu sakın oynayacaksın deme, tamam mı dış ses?
Tamam tamam. Hayır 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 oynamayacağız.
Tamam bir daha oynamayacağım ben. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Saklanalım dış ses, saklanalım. Şöyle bir şu camdan bakayım bir. Gitmiş midir ya? Ne diyorsun dış ses, gitmiş midir?
Bence gitmiştir ya.
Bence gitmemiştir dış ses. Gel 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 şöyle bir dışarıya bakalım diyeceğim de dışarı hiç çıkmayalım dış ses, dışarı hiç çıkmayalım. Şöyle bir bakalım. Ben tekrardan şurada dur, şurada, şurada dur. Bakalım, bence gitmiştir artık. Ya daha fazla bizim evimize duramaz bence, değil mi dış ses?
Evet ya, daha yeter artık yani.
Evet, kimse yok dış ses. Yaklaş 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 yaklaş. Kimse yok, kimse yok. Sakin ol. Aa gitmiş dış ses, bak bak bak. Şurada duruyordu, şu ortada duruyordu. Görüyor musun dış ses gitmiş.
Aa evet, gerçekten oradaydı ve şu an yok. Hemen evi bence aramalıyız. Belki bir yere saklanmış olabilir değil mi?
Evet. Evet evet dış ses. Bak burada yok. Ben şimdi şu tarafa doğru gideceğim. Beni gizlice çek, tamam mı?
Evet evet tamam.
üç, iki, bir. Lan! Po, po şimdi de buraya mı geldin sen? Dış ses Po şimdi de buraya gelmiş. Bak görüyor musun?
Benden asla kaçamazsın Onur. Sen istediğin her yere saklan. Ben yine seni gelir böyle bulurum, gördün mü? Sakın benden saklanmaya çalışma. Ben Pou'yum. Seni her yerde bulurum. Gördüğün gibi şu anda bak buradayım, görüyor musun? Seni her yerde yakalarım. Sakın kapıların arkasına saklanma. Çünkü ben Pou'yum. İstediğim her yerde seni görebilirim. Çünkü benim her yerde gözüm var. Aa, şimdi benden kaçma.
Aa Onur, hemen kaçıp saklan. Bu bize zarar verebilir, çabuk ol. Bu şimdi değişik bir canavar ve ayakları da yok. Bize neler yapacağını bilemeyiz. Çabuk saklan.
Dış ses üçten geriye doğru sayacağım. Hemen hızlıca oraya doğru koşuyoruz, tamam mı?
Tamam tamam.
üç, iki, bir. Koş dış ses koş. Kapıyı kilitle. Kitle. Oh. Dış ses biz videoyu da kapatalım. Arkadaşlar biz videoyu burada kapatıyoruz çünkü Po ile onun Po ile uğraşmamız lazım. Ben nereye gidersem gideyim gördüğünüz gibi benden saklanamazsınız diyor. Ben sizi yakalarım diyor. Ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dış ses görüşürüz değil mi bir sonraki videoda?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
Bir sonraki Po videomu sakın kaçırmayın. Hoşçakalın. Bay bay.